Merhaba. Ben İzzet. Baklava bahsini kaybeden Fenerli. Hani hep derler ya evini arabanı sat Fener'e bas. İşte onu gerçekleştiriyorum. Evet abi ne yapıyoruz şu an? Şu anda bu güzel arabamı yeni sahibiyle buluşturmaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Notere gidiyoruz. Bayan orada bekliyor. Ha, şu an satışını evet. yapacaksın o yani. Evet satışını yapacağım. Peki söyledin mi niye sattığını? Niye söyleyeyim ki? Herkes öğrenecek zaten. Oo. Ya seni niye çağırdım sanıyorsun? Ya bundan bir video yapacaksın. Aynen öyle. Vardır Burası. bir bildiğin. Var mı? Burada mı Merhaba. Merhaba Buse Hanım. Ben otelin önüne geldim ama. Ee, ben de arabadayım. Ama o zaman tamam. Ben sizi göreceğim inşallah. Evet bir kapı açıldı gördüm. Evet evet gördüm. Ha, gördüm. Tamam ben de hemen arkanızdayım zaten. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Ne ee, ben çekiyorsunuz? <laughs> bu bizim için çok özel. Eğer e, size başka soru yoksa çok teşekkürler. Rica Sağ ol. O zaman otel'e geçelim. Evet. Ve araba satışını gerçekleştirmeye gidiyorlar. Girmiyorum ben. Evet, hayırlı olsun. Hallettiniz mi? Hallettik. Allah kaza bela vermesin. Bu anahtarınız, bu rüsva bu da belgeler. Bir dakika o belgeler benim. Bu da kalabilir. Yok bu benim. <laughs> Allah kaza bela tekrar tekrar dar mısın? Vedalaşmak ister misiniz? Ee, ben zaten şöyle bir bakıyorum. Ee, veda ediyorum. Cenk taksi çağırdın mı? Valla taksi çağırırız da bence araba yeni sahibine daha çok yakıştı. Koltuk evet, da bayağı gerideymiş. Evet ben sığmadığım şey için satıyorum zaten. <laughs> bu arada, <aynı> <laughs> yeni sahibiyle beraber bir yolculuğa çıkıyor. Baklava gibi olmayacak değil mi? Yok <laughs> yok ve araba da gitti. <laughs> evet İzzet. O tarihi an şu an geldi. Hazır mısın? Heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Ama bak şu anda göstermek istiyorum. 70 bin lira. Arabanın parası 70 bin lira. Şu anda hesapta Fenerbahçe Galatasaray Derbisi ve iki oran var. Kazanırsam 140 milyar olacak. Size konuşma hakkı vermiyorum. Abi, bas konuşma hakkı olur. Bas bas ben, ben cimomlu olsun. Bas Sen bas. de sus, sen de konuşma hiç. Ee, tek maça basma. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, de, Çekiyor musun abi? Çekiyorum izleteceğim. Basıyorum abi. Emin misin Yok, abi? Bir bak, bir daha Son kararım mı? Bastım. Bastım. Basıyorum. Bir da son kararım. Bastım, bastım, bastım. Bastım. bastım abi. Bastım. bastım, abi. bastım. bastım. Bravo Yusuf. 140 bin lira haftaya cepte. Yeni arabamla haftaya görüşürüz.